Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, Tekvir suresinin tefsirine başlamıştık geçen ders ve on beşinci ayeti kerimeye kadar gelmiştik. Evet, bugün on beşinci ayeti kerimeden başlayarak devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Fela uksimu bil hunnes. Evet, sönüp gizlenen yıldızlara yemin olsun ki, ey elleti tecri ve tesiru ma'aşşemsi vel kameri, elleti tecri yürüyor ve tesiru yürüyor, ma'aşşemsi güneşle beraber, vel kameri ayla birlikte, sümme test testuru vakte grubiha güneşin batması esnasında e, kayboluyor. E, kema testetiru ezziba'u fi kinasiha, ceylanın e, yuvasında gizlendiği gibi, megaratiha mağarasında gizlendiği gibi. Galet Taberi, Taberi şöyle demiştir. En-nucumu, evet, yıldızlar e, tahnesu bin nehari gündüz e, gizlenir, kaybolur ve tazharu billeyli gece ortaya çıkar ve teknüsü vakte grubiha batma anında gizlenir. Ey testetiru gizli, gizlenir. Kema teknüsü ezziba fil magari ve huvel kinas. Evet, nasıl ki ceylanlar mağaralarında veya yuvalarında gizleniyorlar, aynı onun gibi yıldızlar da ne yaparlar? Gizlenirler. Velleyli idâ as'ase, velleyli gece, idâ as'ase, burada karanlığıyla gece geldiği zaman, karanlığı çöktüğü zaman, ey ve uksimu billeyli geceye yemin ediyorum. İdâ akbele bizalamihi karanlığıyla gece vakti geldiği zaman, hatta gatta el kevne gece olduğu zaman kainatı ne yapar? Tamamen simsiyah kaplar.
Ve subhi izâ teneffese, sabah e, aydınlığıyla ortaya çıktığı zaman, ey ve bis subhi, sabah vaktine, seher vaktine yemin ediyorum. İzâ edâe ve telecce, e, tebeccele, evet, aydınlandığı zaman, ışığıyla aydınlattığı zaman, ve tes'a diyâuhu, ve onun sabahın aydınlığı genişlediği, hatta sara neharen, ve böylece gündüz olmaktadır. Vadıhan, açık seçik gündüz vakti girmektedir. Evet, bütün bunlara Allah Teala yemin ettikten sonra şu hakikati ifade ediyor. Yeminlerden hemen sonra innehu, şüphesiz ki o Kur'an-ı Kerim, lekavlu rasulin kerim, değerli bir elçinin sözüdür. Hâzâ huvel kasemu el muksem aleyhi, kendisi üzerine yemin edilendir. Ki burada yemin edilen ey inne hâzel Kur'anel kerime, şüphesiz ki bu yüce Kur'an-ı Kerim le kelamullahil münezzel e, bi vasıtatı meliki azizin alallah, Allah'a Allah katında çok aziz olan, çok değerli olan bir meleğin vasıtasıyla indirilmiş olan Allah'ın kelamıdır Kur'an-ı Kerim. E, ki o da o Allah katında değerli olan melek de huve Cibrilü, Cibril aleyhisselamdır. E, Ke kavlihi Teala, şu ayeti kerimede de bu hakikat şöyle ifade ediliyor. Nezele bihir ruhul eminu, evet onu Kur'an-ı Kerim'i e, Ruhul Emin indirmiştir. Ala kalbike, senin kalbine indirmiştir. Ayetinde de burada Allah katında o değerli olan elçi olan vahiy meleğine Allah Teala Ruhul Emin şeklinde ne yapıyor? İfade ediyor. Galel müfessirune, müfessirler şöyle demişlerdir. Erade bir rasuli, burada ayet-i kerimede innehu lekavlu rasulin kerim, rasul kelimesiyle, bu ayetteki rasul kelimesiyle Allah Teala Cibril Aleyhisselam'ı murad etmiş, kastetmiştir. Ve edafel Kur'ane ileyhi, Kur'an-ı Kerim'e de bu değerli olan meleğe, Cibril'e izafet etmiştir. Neden? لِأَنَّهُ جَاءَ bihi. Kur'an-ı Kerim Cibril Aleyhisselam'ın kendi ifade ettiği bir söz değildir, kendi sözü değildir. Nedir? Allah Teala'nın kelamıdır Kur'an-ı Kerim ama Cibril Aleyhisselam Allah'ın kelamını aracı olarak getirip de peygambere vahyettiği için dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu manada elçi olması vasıtasıyla Cibril Aleyhisselam'a nispet edilmiştir. Tabi burada kesinlikle şu anlaşılmamalı. Bazıları gerçi bu, bunu savunmaktadırlar. İnnehu lekavlu rasulin kerim ayetinden delil çıkararak Kur'an-ı Kerim'i mana olarak Cibril Aleyhisselam'ın Allah'tan aldığını ve bugün elimizdeki Arapça lafızlara Cibril Aleyhisselam kendisi e, döktüğünü ve dolayısıyla bu Arapça lafızların Cibril Aleyhisselam'ın sözü olduğunu iddia edenler var. Ama bu doğru bir iddia değildir. Çünkü eğer böyle düşünürsek o zaman Kur'an-ı Kerim Cibril Aleyhisselam'ın kelamı sözü olur ve bu da Kur'an-ı Kerim'deki diğer ayetlere ters olur. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i kendisine izafet ediyor ve bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve in ahadun minel müşrikîne istecareke fe ecirhu hatta yesma'a kelamallahi sümme ebli'hu me'mene. Evet, müşriklerden bir tanesi şayet senden eman dilerse sen ona eman ver ki hatta Allah'ın kelamını dinleyinceye kadar ona süre tanı diyor. Ve ayet-i kerimede Kur'an için kelamullah deniliyor. Evet, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim hem mana olarak hem lafız olarak Allah'ın kelamıdır. Cibril Aleyhisselam'ın sözü, kelamı değildir. Peki bu ayet-i kerimeyi nasıl anlayacağız? İnnehu lekavlu rasulin kerim. Evet, burada Muhammed Ali Sabuni'nin de açıkladığı gibi Cibril Aleyhisselam bir elçi olması vasıtasıyla Allah Teala ona izafet etmiştir. Bu demek değil ki Kur'an-ı Kerim Cibril Aleyhisselam'ın efendim kendi ifade ettiği e, sözüdür, kelamıdır. Bu manada değildir. Zira Arapçada elçi olan bir kişiye ne yapılabilir? Bu şekilde izafet yapılabilir. Bu Arapça bir üsluptur. Bunu burada ifade etmiş olduk değerli arkadaşlar. Ve huve fil hakikati kavlullah Teala. Evet, Kur'an-ı Kerim hakikatta hem mana olarak hem de lafız olarak Allah'ın kelamıdır, Allah'ın sözüdür. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim hem mana olarak mucizdir hem de lafız olarak mucizdir. Ve mimma yedullu ala ennel murade bihi Cibril. Evet, burada e, Resul kelimesinden e, kastedilen Cibril Aleyhisselam olduğuna delil olarak da e, kavluhu badehu. Çünkü bu ayetten sonra Allah Teala şöyle buyuruyor. Zi kuvvetin indedil arşi mekinin. Evet, o efendim değerli elçi zi kuvvetin kuvvet sahibidir.
İndedil arşi, arş sahibinin katında mekinün, çok değerli bir yeri vardır. Ey şedidül kuvveti, çok şiddetli bir kuvveti vardır. Sahibu mekanetin rafiatin, evet Allah katında çok yüce bir mekanı vardır. Ve menziletin samiyetin indallahi azze ve celle, şanı yüce olan Allah'ın katında çok yüksek bir e, yeri vardır. İşte bu ayetler buradaki Resul kelimesinden kastedilen Cibril olduğunu ne yapıyor? Bize gösteriyor. Yine devam eden ayetlerde Cibril Aleyhisselam'ın vasıfları anlatılıyor. Mutain, evet aynı zamanda emrine itaat edilen bir elçidir o. Semme eminün, aynı zamanda da Allah Teala'dan aldığı vahye güvenilen, asla o vahiyde hiçbir değişiklik yapmayan, olduğu gibi Allah'tan aldığı gibi hiçbir değişiklik yapmadan e, peygambere getirip vahyeden bir elçidir. Dolayısıyla Cibril Aleyhisselam'ın bu ayetlerde bu şekilde vasıflandırıldığı, nitelendirildiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Ey mutain, yani kendisine itaat edilendir. Hunake fil mele'il a'la, yüksek mele gökyüzünde kendisine itaat edilen bir melektir. Tuti'uhu el melaiketu ebraru, o ebrar olan melekler ona itaat ederler. Mü'temenun alel vahyi, aynı zamanda Cibril aleyhisselam vahye güvenilen bir elçidir. Ellezî yenzilu bihi alel enbiya, peygamberlere indirdiği vahiy konusunda asla hiçbir değişiklik yapmayan ve kendisine güvenilen bir elçidir. Evet, bu hakikat bu şekilde ifade edildikten sonra değerli arkadaşlar, Allah Teala şöyle buyuruyor Peygamber Efendimizle ilgili. Ve ma sahibukum bi mecnun. Sizin yanınızda olan, sizinle birlikte yaşayan o arkadaşınız, o peygamber asla deli değildir. Ve ma sahibukum bi mecnun ey ve leyse Muhammedun ellezî sahebtumuhu ya maşere Kureyş'in. Evet, birlikte yaşadığınız, e, beraber olduğunuz ey Kureyş ahalisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve araftum sıdkahu, ki onun doğruluğunu, sıdkını bildiniz ve nezahetehu ve recahata aklihi, aklının mükemmel olduğunu ve nezih bir insan olduğunu bildiniz. Bir mecnun, o asla deli değildir. Kema zaamtum, sizin iddia ettiğiniz gibi o asla deli değildir. Galel hazin, hazin şöyle demiştir.
Aksamallahu Teala ala ennel Kur'ane nezele bihi Cibrilül eminu. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i Cibril-i Emin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğini açıklamış ve buna yemin etmiştir. Ve enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem leyse bir mecnun ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de asla deli de olmadığını Allah Teala yeminle pekiştirmiştir. Kema yez'umu ehlü Mekke, ki Mekke ehli haşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin deli olduğunu iddia ediyorlardı. Allah Teala ve nefa Teala anhul cunune, Allah Teala delilik özelliğini peygamberinden ne yapmıştır? Nefyetmiştir. Onda asla böyle bir delilik olmadığını Allah Teala açık ve seçik olarak beyan etmiştir. Ve kevnel Kur'an min indi nefsihi, Kur'an-ı Kerim'in peygamberin kendi söylediği bir söz olmasını da Allah Teala ne yapmıştır? Nefyetmiştir. Ve lekad ra'ahu bil ufukil mubini, nitekim o yüce peygamber Cibril Aleyhisselam'ı, vahiy meleğini açık seçik ufukta Allah Teala'nın yarattığı şekliyle, suretiyle görmüştür. Ey ve akseme lekad ra'a Muhammedun Cibril'e fi suretihil melekiyeti, melek suretinde Cibril Aleyhisselam'ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görmüştür. Elleti halekahullahu aleyha bi cihetil ufuk el ala el beyyin min nahiyetil meşrik, evet, doğu tarafında ufuk yönünde Allah Teala'nın yarattığı şekliyle o vahiy meleği Cibril'i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görmüştür. Haysu tetlu'u şemsu, evet, güneşin doğduğu o doğu tarafında görmüştür. Gâle fil bahr, El Bahrul Muhit adlı tefsirde Ebu Hayyan şöyle demiştir. Ve hâzihir rü'yetü, işte bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Cibril aleyhisselam'ı görmesi, bade emri e, Gâr-ı Hira, Hira mağarasındaki ilk vahiden sonra olan bir rü'yettir, görmedir. Hine ra'a Cibril'e ala kürsiyyin, nitekim e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam'ı bir kürsü üzerinde görmüştü. E, Beyne semai vel ardı, gökyüzü ve yeryüzü arasında bir kürsü üzerinde görmüştü. Fi suretihi e, lehu sittümi'e e, cenahin, evet, altı yüz bin kanadı olduğu şekilde Allah'ın yarattığı şekilde görmüştür. Gad sedde ma beynel meşrik vel mağribi, evet, doğu ve batı tarafını tamamen kaplamış olarak ne yapmıştır? Cibril Aleyhisselam'ı görmüştür.
Ve ma huve alel gaybi bidanin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gaybi konuları cimrilik edip de gizleyecek değildir. Ey ve ma Muhammedun alel vahyi bivahilin. Evet, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldığı vahyi cimrilik edip de gizleyecek durumda değildir. Asla böyle bir cimrilik yapmaz. E, Yukassiru fi tebliğihi ve talimihi. Vahyi tebliğde ve vahyi insanlara öğretmede asla herhangi bir noksanlık yapmaz. Bel yübelligu risalete rabbihi bi kulli emanetin ve sıdkın. Bütün emanet ve doğrulukla Rabbinden aldığı o peygamberlik görevini en mükemmel şekilde tebliğ etmektedir. Ve ma huve bi kavli şeytanir racim. Evet, o Kur'an-ı Kerim e, kovulmuş olan, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış olan şeytanın sözü de değildir. Ey ve ma hadel Kur'anu bi kavli şeytanin mel'unin. Lanetlenmiş olan şeytanın sözü değildir bu Kur'an-ı Kerim. Kema yegulul müşrikune, müşriklerin dediği gibi böyle değildir. Fe eyne tezhebun, o halde sizler ey insanlar nereye gidiyorsunuz? Ey fe eyye tariqin teslukune fi tekzibikum lil Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i yalanlamakla hangi yola yöneliyorsunuz ey Mekke müşrikleri? Evet ve vettihamikum lehu bisihri vel kehaneti ve şiiri. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i sihirbaz demekle, kahin demekle, şair demekle, efendim veya Kur'an-ı Kerim'e sihir, kehanet ve şiir demekle e, nasıl bir yola giriyorsunuz? Ma'avuduhu ayatihi, halbuki Kur'an-ı Kerim'in ayetleri çok açık ve seçiktir. Ve sutu'i bera, berahinihi, bürhanları ve delilleri çok açık ve seçiktir. Buna rağmen siz nasıl oluyor da efendim e, Kur'an-ı Kerim hakkında sihirdir, kehanettir ve şiirdir diyorsunuz? Ve hâzâ kemâ tegûlu limen tereket tarîkal müstakim. Nasıl ki dosdoğru yolu terk eden bir kişiye denildiği gibi hâzâ tarîkul vâdihu, işte bu açık seçik yoldur. Fe eyne tezhebu, sen nereye gidiyorsun demek gibidir. İn huve illa zikrun lil alemin. Evet, o Kur'an-ı Kerim alemlere bir hatırlatmadan ibarettir. Ey ma hadal Kur'anu illa mev'izetun ve tezkiratun lil halqi ecmaîn. Bütün yaratıklar için bir öğüt ve bir hatırlatmadır bu Kur'an-ı Kerim.
Limen şa'e minkum en yestagim, sizden kim dosdoğru yola erişmek istiyorsa, ey limen şa'e minkum en yettebi'al hakka, sizden kim hakka tabi olmak istiyorsa ve yestegimu ala şeriatillah, Allah'ın şeriatı üzerine dosdoğru yürümek istiyorsa ve yesluku tarikal ebrar, evet salih insanların yolunda yürümek istiyorsa ve ma teşaune illa en yeşâ Allahu rabbul alemin, evet alemlerin Rabbi olan Allah dileyip istemediği sürece sizler asla hiçbir şeyi dileyip isteyemezsiniz. Ey ve ma takdirune ala şeyin illa bi tevfikillahi ve lütfihi, Allah'ın tevfiki ve lütfu olmadan sizler asla hiçbir şeye güç yetiremezsiniz. Fetlubu minallahi tevfika, o halde siz de ey insanlar Allah'tan muvaffakiyet dileyiniz. İlâ eftali tarikın, en doğru yola, en efendim mükemmel yola Allah Teala'nın sizi muvaffak kılması için Allah'tan e, tevfik dileyiniz. Evet, böylece e, Tekvir suresinin ayetlerini bu şekilde açıklamış olduk değerli dostlar. Bu ayetlerdeki belagi nükteleri de açıklayarak bugünkü dersimize son vereceğiz inşallah. Evet, bu ayetlerde bir takım belagi nükteler mevcuttur. El belagatu tedammenet es-suretül kerimetü, bu yüce sure içermiştir. Vucuhen minel beyanı vel bedi'i, beyan ve bedi vecihlerinden bazı vecihleri içermiştir. Nucizuha fîmâ yeli, aşağıdaki şekilde o vecihleri e, kısa ve özlü olarak açıklıyoruz. Birincisi, birinci belagi vecih, el cinasun nâgıs beyne el hunnes vel kunnes. El hunnes kelimesi ile el künnes kelimeleri arasında el cinasun nâgıs cinas sanatı mevcuttur değerli arkadaşlar. İkinci olarak ikinci edebi sanat el istiaratü tasrihiyetü, evet tasrihi istiare sanatı mevcuttur. Ve subhı izâ teneffes, bu ayet-i kerimede istiare sanatı kullanılmıştır. Şebbehe ikbalen nehari, gündüzün gelmesini benzetmiştir. Ve sutu addiyai, evet aydınlığın yayılmasını benzetmiştir.
Binesematil heva, havanın o esintilerine benzetmiştir. El alil elleti tuhyil kalbe, evet, kalbe hayat veren, kalbe dirilik veren o efendim e, havanın esintilerine benzetmiştir. Zira insan hava olmadan, teneffüs almadan yaşayamaz, hayatını devam ettiremez. İşte e, dolayısıyla Allah Teala bu ayet-i kerimede istiare sanatıyla bu hakikati ifade etmiştir. Ve istiare lafza teneffüs li ikbalin nihar, gündüzün gelmesiyle teneffüs lafzını istiare olarak kullanmıştır. Bade zalami damis, karanlık o zulmetten sonra gündüzün ışığının gelmesi ve yaygınlaşmasını istiare olarak kullanmıştır. Ve hâzâ min latifil istiareti, işte bu latif bir istiare sanatıdır. Ve eblagiha tasviran haythu abbera anhu bi teneffüsü sıbhu subhi. Evet, gündüzün ışığının yaygınlaşması şeklinde ne yapmıştır? İfade etmiş ve bunu bu şekilde tasvir etmiştir. Üçüncü edebi sanat olarak bu Tekvir suresinin ayetlerinde kullanılan üçüncü edebi sanat değerli arkadaşlar, El kinayetul latifetü, evet, latif bir kinaye sanatı kullanılmıştır. Şu ayeti kerimede ve ma sahibi sahibukum bi mecnun. Evet, sizin arkadaşınız, sizinle birlikte aynı beraber yaşadığınız arkadaşınız asla deli değildir. Evet, kenne an Muhammedin bilafz sahibukum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i sahibukum lafzıyla kinaye olarak kullanmıştır. Evet, buradaki ayetteki sahibukum ifadesi kastedilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla ve ma Muhammedun bi mecnunin anlamındadır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deli değildir. Evet, dördüncü edebi incelik ettibaku beyne lafz el cahim vel cennet. Cahim, cehennem, el cenne, cennet, bu kelimeler arasında tıbak sanatı vardır. Güzel bir uyum vardır. Tıbak sanatı kullanılmıştır. Evet, beşinci edebi incelik olarak da değerli arkadaşlar, el cinasu gayru tam, evet, tam olmayan bir cinas sanatı kullanılmıştır. Şu kelimeler arasında emin, Mekin. Dikkat ederseniz emin kelimesi sonu y ve nunla bitiyor. Evet, mekin kelimesi de y ve nunla bitiyor. Dolayısıyla işte buna biz Arapça belagatta cinas diyoruz. Cinas sanatı. Altıncı ve son edebi sanat olarak da e, tevafukul fevasıl, fasıla çoğulu fevasıl olarak geliyor. Fasıla e, ayetin bitişi, sonu. Tevafukul fevasıl ayetin sonlarının birbiriyle uyum içerisinde olmasıdır. Riayeten li ru'usil ayat, ayetlerin başlangıcını gözeterek sonları da birbiriyle uyum içerisindedir. Yani ayetin ayetlerin başlarıyla sonları arasında bir efendim e, uyum vardır. Ne gibi mesela? Kuvvirat, süyirat, süccirat, suirat. Mislü el kunnes, el hunnes, el kunnes, as as, teneffes. Evet. Bu efendim e, kelimelerde dikkat ederseniz bir insicam var ve bir uyum var. Dolayısıyla bu da Arapça belagatta gerçekten çok önemli belagi özelliklerden bir tanesidir. Evet, böylece değerli arkadaşlar, temme bi avnihi teala, Allah Teala'nın yardımıyla, avn kelimesi yardım manasına geliyor. Temme tamam oldu. Temme yetimmu. Temme bi avnihi teala, şanı yüce olan Allah'ın yardımıyla tamam olmuştur. Tefsiru sureti tekviri, Tekvir suresinin tefsiri tamamlanmıştır. Evet, Yüce Allah'ın bizleri yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i muradına uygun olarak anlamamıza muvaffak kıldığı için Allah Teala'ya sonsuz hamdü senalar ediyoruz. İnşallah bu öğrendiğimiz hakikatları hayatımızda yaşamamızı ve e, huzuruna imanla çıkmamızı Yüce Rabbimiz bizlere nasip ve müyesser eyler. Evet, bugünkü dersimizi de değerli arkadaşlar şu sözümüzle tamamlıyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.